Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kızılcık tarhanası çorbası nasıl yapılır bu tarifi paylaşacağım. Çok güzel bir çorba, hem çok lezzetli hem de soğuk algınlığına iyi geliyor ve bağışıklık güçlendiriyor. Buyurun videoya geçelim, iyi seyirler dilerim. Çorbamızın yapımı için 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum tencereme. Onlar erimeye başladığı zaman bir büyük soğanımı, çok ince kıyılmış soğanımı ve 3-4 diş sarımsağımı ekliyorum. Sarımsak oranı tamamen size kalmış. Ben bol sarımsaklı seviyorum ve bu çorba bol da karabiberli olması gerekiyor. Hemen şimdi soğanımı ve sarımsağımı şöyle bir karıştıracağım ve tenceremin kapağını kapatıp böyle terleterek pişireceğim. Karamelize etmeyeceğim. Soğan böyle güzelce kendini salacak. Soğan ve sarımsaklarım bakın bu şekilde güzelce pişecekler. Ve bu esnada artık çorbamızın suyunu vereceğiz ve güzelce kaynatacağız. Ben 7 yemek kaşığı tarhana kullandım. O yüzden her kaşık için bir bardak su koyuyoruz. Hatta koyu bile olabiliyor. Tamamen oranı değiştirebilirsiniz. Sulandırabilirsiniz. Kaynamaya başladığında koyuluk görürseniz biraz sulandırabilirsiniz. Ben et suyu kullanmadım çünkü kolajenim var. Yani ilik suyum var. 2 tane ufak tablet içerisine ekliyorum. Varsa elinizde tavuk suyu ya da et suyu muhakkak kullanın. Daha şifalı, daha lezzetli oluyor. Hemen şimdi tarhanamın açılmasına geçiyorum. 7 kaşık tarhanamı ekleyeceğim. Videoda 6 gözüküyor. Ben 7 kaşık çıktı, son bitimiydi artık. Onları ilave edeceğim. İlk önce soğuk suyla güzelce böyle çırparak açacağım. Sonra sıcak suda ekledikten sonra iyice çözülmesini sağlayacağım. İyice çözerseniz tarhananız topaklanma yapmaz. Kavurarak da yapabilirsiniz bu işlemi. Video sonuna ekleyeceğim. Normal tarhana nasıl yapılır, tarhana çorbası. Onu da kavurarak yapıyorum. Bunu da açmak istedim. İki türlü yöntemimiz var. Güzelce çırparak açıyoruz. Ve dediğim gibi biraz da sıcak suyla açacağım. Direkt kaynar su eklemedim ki lapalaşma yapmasın. Bir de çorbamızın içerisine eklerken de yine dediğim gibi pütür pütür olmasın diye güzelce çırparak tarhanamızı açmamız gerekiyor. Çorbamın suyu kaynadı. Artık hazırlamış olduğum, açtığım tarhanayı yavaş yavaş ilave edip bir taraftan da çırpıyorum. Böyle pütür pütür olmasın diye muhakkak. Bakın ilk önce tarhanamı karıştırdım. Sonra suyu hızlıca karıştırmaya başladım ve tarhanamı ekledim. Bu karıştırma işlemi çok önemli. Sürekli sık sık karıştırın. Topaklanma yapmasın. Bunlara dikkat ederseniz tarhana çorbası yapımı çok kolay. Çok da güzel sonuç alırsınız. Sürekli şimdi koyulaşana ve kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyoruz.
Çorbam kıvam almaya başladı. Gayet güzel bir kıvamı oldu. Tam bu esnada karabiberini ekleyeceğim. Sadece baharat olarak karabiber ekliyorum. Bir de tuzumu ilave edeceğim. Karabiberi bol eklemenizi tavsiye ederim. Şöyle 2 çay kaşığı kadar ve 3 çay kaşığı kadar. Benim küçük bebeğim olduğu için ben 1 çay kaşığı kullanacağım. Tuzunu da ilave edeceğim. Şöyle iyice karıştıracağım. Dediğim gibi kaynayana kadar karıştırmakta fayda var. Benimki artık kıvam alıp hafiften kaynamaya başladığı için o esnada hemen biberini ve tuzunu eklemeyi tercih ettim. Bakın iyice karıştırıyorum. Karabiberi de güzelce içine karışsın diye. Çorbam kaynamaya başladı. Kapağını kapatacağım. Bir 10 dakika bu şekilde kaynatmaya devam edeceğim ve altını kapatıp dinlenmeye alacağım çorbamı. Çorbam 15 dakikadır dinleniyor. Hemen şimdi size güzel kıvamını göstermek istiyorum. Gayet helmeli, gayet oranlı bir çorba oldu. Biraz da durdukça koyulaşacak. O yüzden kıvamını iyi ayarlayın. Koyu halde kapatmayın. Eğer çok koyu olursa dediğim gibi kaynar su ekleyip yine karıştırarak tekrardan kaynamasını bekleyin. Ama kaşık başı bir kaşığa bir bardak su eklerseniz çok koyu bir çorba olmuyor. Ben hemen servis aşamasına geçiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Muhakkak bu zor günlerde bu çorbayı ailenize ve kendinize sık sık yapıp tüketin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.